T R T ekranlarında yepyeni bir dizi başladı. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi. Gerek kuvvetli oyuncu kadrosu gerekse reytinglerde Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Türkiye gündeminde yerini aldı. Peki kimdir bu Selahaddin Eyyubi? Selahaddin Eyyubi İslam ansiklopedilerine göre bin yüz otuz sekiz yılında Tikrit'te doğdu. Babası Necmettin Eyüp Selçuklulara Tikrit valisiydi. Selahaddin amcası İmamuddin Zengi'nin hizmetine girdi ve Zengi'nin ölümünden sonra Musul'a vali oldu. Nureddin Mahmud Zengi'nin Halep ve çevresi hükümdarı olmasıyla Selahaddin ordu kumandanlığı ve Dımaşk valiliği gibi önemli görevlere getirildi. Daha sonra Selahaddin Mısır'a müdahale etti. Mısır Fatimi Devleti'nin içsel sorunları Haçlılar Nureddin Mahmud Zengi'nin dikkatini çekti. Selahaddin Eyyubi Mısır'ı ele geçirerek bölgedeki stratejik üstünlüğünü sağladı ve Fatimi hilafetine son verdi. Daha sonra Kudüs Haçlı Krallığı'na karşı seferlere çıktı. Birçok şehri fethetti ve bölgedeki hakimiyetini güçlendirdi. bin yüz seksen yedide Hıttın Meydan Muharebesi'nde büyük bir zafer elde etti ve ardından Kudüs'ü fethederek Haçlıları bölgeden çıkarttı. Selahaddin'in başarıları Haçlıların tepkisini çekti ve bin yüz seksen dokuzda ünlü üçüncü Haçlı seferleri başladı. Bu süreçte Akka kuşatması gibi önemli dönemeçler oldu. Akka Muharebesi'nden sonra Selahaddin Eyyubi çeşitli stratejik hamleler yapmış olsa bile Akka'nın düşmesine mani olamadı. Selahaddin Eyyubi Dımeşk'te hayatını kaybetti. Evet, özellikle T R T'deki Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisini izleyenlere sormak istiyorum. Selahaddin Eyyubi ile dizideki Selahaddin Eyyubi'nin hayatı örtüşüyor mu? Malumunuz son günlerde İsrail'in Filistin'e yapmış olduğu saldırılar ve Kudüs gibi önemli bir noktada bu dizinin de anlam ve önemi büyüktür diye düşünüyorum.